Ergene'nin köprüsü susuzluktan kurumuş, Edirne'nin minaresi eğilmiş su içmeye. Kaygusuzun sözleri Hindistan'ın kozları, Kaygusuzun sözleri Hindistan'ın kozları. Sen de bu yalan ile gidem dersin uçma, sen de bu yalan ile gidem dersin uçma.
Şu Dünyanın Sırrı şarkı albümün dört numaralı şarkısı Kaygusuz Abdal. Ee, Ergene Köprüsü adını verdiğim. Çok enteresan. Ee, yedi yüz sekiz yüz yıl önce yaşamış bir Türk abdalı diyelim, halk ozanı. Ama aynı zamanda bir onun büyük de bir filozof olduğunu, e, hayatın ve e, yaşadığı dünyanın gerçekleriyle yüzleştiğinde hissediyoruz. Sürreal cümlelerle başlayan, biraz biraz mizah kokusu içeren enteresan bir şiirdir. Zaten öyle olduğu için de ben e, şarkının şiir hali bestelendikten sonra direkt bir e, bir nevi caza giriyorum ama bu e, eski usul Bektaşi raksanları, e, kudüm vuruşlarının e, ritimlerinde olan aksak tartılı bir caz aynı zamanda. İyi dinlemeler dilerim. Kaygusuz Abdal'ın Ergene Köprüsü'nün bu ilk yorumunu.